Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bebek takımının yapım aşamalarını paylaşacağım. Ee, yapımına da geçmeden önce tığ ve iplim, iplikten bahsetmek istiyorum. Tığım e, dört milimlik, ipimse Dora Ören Bayan'ın. Haydi vakit kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle yirmi ilmekle başlıyoruz. Yalnız ben e, bebek yeleğini örerken e, arka yüzünü elli ilmekle başladım. Sadece size modeli göstermek için e, yirmi ilmekle başlıyorum. yirmi ilmeğimi çektim ve tek tek ilmeklerimi, e, tığımı ilmeklerimin, e, zincirlerimin arası içinden geçirerek ilmek alacağım. yirmi tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve sıra atlamadan, zincirlerimi atlamadan tek tek aralarından ilmeklerimi çektim. Sonra sıra bitirdikten sonra tek tek ilmeklerimi o direklerimin aralarından ilmeklerimi tek tek geçiriyorum. Bu şekilde ipimi doladım, direğimin arasından geçirdim. İpimi doladım, direğin arasından içinden geçirdim. Direğimin, ipimi doladım. O şekilde tek tek tığ, tığımı dolayarak e, tek tek direklerin içinden ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı bitirdim. Şimdi tığımı, ipimi yapmış olduğumu direğin önüne, ipimi ön tarafa alarak tığımı direğin içerisinden geçirip ipimi tığın ucunu dolayarak o direğin arasından ipimi geçiriyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Tığımın başını direğin içerisinden geçirip ilmeğimi dolayıp, dolayıp o direğin arasından içinden ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Yine aynı şekilde ipimi ön tarafa aldım. Direğin arasından ipimi geçirdim ve bu şekilde devam ederek sıramı tamamlıyorum. Ve sıra atlamadan Teker teker aynı şekilde ipimi ön tarafa aldım. Direğin arasından tığımı geçirdim, ipimi doladım ve ipimi direğin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramı tamamlayacağım. Ve bitirdim. Sıranın başına geldim. Teker teker yine aynı şekilde tığımı başını dolayarak direklerimin arasından ilmeklerimi teker teker geçirerek sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde lastik kısmı, lastik kısmını, kol ve bel lastik kısımlarını tamamlıyoruz. Sizin tercihinize kalmış. İster beş sıra yapın, kalın olur. İster ince yaparsınız lastik kısımlarını. Ben beş sıra yaptım. Bu şekilde yine aynı şekilde ipimi ön tarafa alıyorum. Direğimden geçirdim tığımın başını, ipimi doladım ve tığımı o direğin başının şey arasından geçiriyorum. İpimi ön tarafa aldım, direğin arasından ipimi doladım ve ilmeğimi çektim. Bu şekilde yine aynı şekilde böyle böyle sıramızı tamamlıyoruz. Teker teker ilmeklerimizi ve dediğim gibi direkleri atlamadan teker teker hepsinin o şekilde sıramızı tamamlayacağız.
Şimdi modelin kurulumuna geçelim. İpimiz, ipimiz sabit duruyor. Ön tarafa almıyoruz. Onu lastik yap-, kısmını yaparken alıyoruz. Şimdi sabit duruyor ipimiz. E, direklerin arasından ipimi doladım ve direğin arasından ipimi geçirdim. Yine aynı şekilde direğimin arasından geçirdim tığımı ve ipimi doladım, ipimi aldım, ilmeğimi geçirdim. Bu şekilde direğin arasından ilmeklerimi bu şekilde ipimi dolayarak ilmeklerimi bu şekilde aralarından geçirerek ilmeklerimi alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bir sıramı bu şekilde devam ettim. Şimdi tekrardan teker teker hepsini ilmeklerimi direklerin içinden geçiriyorum. Şimdi beyaza geçelim. Bir tane zincir attım. Bir tane zincir çektikten sonra tekrardan yine aynı şekilde ipimi direklerin arasından geçiriyorum. bir, iki, dört, beş, altı taneyi geçirdikten sonra direğimin arasında iki tane boşluk var. Direklerin araları boşluk. Şu şekilde arkadaşlar. Ve arasındaki o boşluğa şimdi fıstık yapacağız. Ben üç kere doladım. Siz isterseniz büyük olmasını istiyorsanız dört çekersiniz, beş çekersiniz. Size kalmış. Ben üç çektim. Diğer boşluğa da yine aynı şekilde üç çekiyorum.
Ve tekrardan direklerimin arasından ilmeklerimi yine aynı şekilde geçiriyorum. üç, dört, beş, altı. Aralarına altışar tane yaptım. Daha sonra fıstık. Yine aynı şekilde şimdi fıstık yapacağız. Ee, boşlukların arasına üç, üç kere doluyorum ipimi. Her iki boşluğa da. Arada bir tane direk olacak. Dire-, bir tane direğin arasına iki boşluğa fıstık yapmış oluyoruz. Tekrardan direklere geçtim. Tek tek geçiriyorum ilmeklerimi. Fıstıklarımı hepsini birlikte tek seferde ilmeği tek seferde geçirdim ve bir tane ipliğimi doladım ve tekrardan bu şekilde aralarından teker teker yine aynı şekilde direklerimin aralarından geçiriyorum. Fıstığa gelince bir tek seferde çekiyorum hepsini. Şimdi kırmızıya geçtim. Yine iki, üç, dört, dört, beş, altı. altı tane direğimiz oldu. Arasındaki boşluğa üç tane doluyorum. Öbür tarafa da, öbür boşluğa da yine üç kere doluyorum. Sonra direklerin arası. İlmeklerimi geçirerek ipimi, örneğin modelimi yürütüyorum. iki, üç. bir, iki, üç. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı geçirdik. Teker teker. Şimdi fıstığa geldim. Fıstıkta tek seferde. Tek seferde çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramı tamamladım. Sonra beyaza geçeceğim. Bu şekilde sizler, ben iki renk kullandım. Siz üç renk, dört renk, beş renk yapabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Yani sizin tamamen zevkinize kalmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka videoların gelmesi inşallah gelmesi ümidiyle diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.